Doğan Tılıç, on dokuz Mart iki bin yirmi dört, BirGün. Muhatap kim? Başlıktaki soruya Selahattin Demirtaş'ın Barış Konferansı'na gönderdiği mesajdaki Kürt sorununun çözümünde muhatap Sayın Erdoğan'dır ifadesi neden oldu. Dün T yirmi dörtte Murat Sabuncu da mesajın bu kez muhatabı farklı ikinci bağra taş basma çağrısı olarak okunup okunamayacağını sorup benim yanıtım evet deyince muhataplık üzerine düşünmek gerekti. Erdoğan'ın muhataplığını bugün itibariyle devleti temsilen hükümetin başında olmasına bağlayan Demirtaş'ın cümlesini bütünden soyutlayarak okumak yanlış olur. Ortada on yıllardır süren kanlı bir çatışma varsa ve çatışmanın taraflarını dışarıda tutarak konuşulamayacaksa diğer muhatap olarak da Öcalan'ın anılması doğal. Sabuncu, ikinci bağra taş basma çağrısı derken iki bin on dokuzdaki ilk çağrının Erdoğan'ın zararına, bu seferkinin de yararına olabileceğini söylüyor. Onu nasılsa yaşayıp göreceğiz ama ben bu muhataplık üzerinde durmak istiyorum. Önce şunu not edeyim. Kürt sorunu demek Demirtaş gibi bana da sorunlu geliyor. Bir sorun varsa o aynı zamanda Türk sorunu, hepimizin sorunu. Sorun sorununu aşmak için mesele desem Atilla Aşut abi kızar, o da sorunun Arapçası diye. Muhatap da Arapçadan geliyor ve hitap edilen, konuşulan kişi demek. Hangi konuda konuşulan kişi olduğunuzu belirtmediğinizde pek anlamı olmuyor. Demirtaş'ın Barış Konferansı'na gönderdiği mesajdaki cümle muhataplığın konusunu da belirtiyor. Kürt sorununun çözümü. Mesajın gönderildiği konferansa bakarak çözümden kastedilenin barış olduğu sonucuna varabilir miyiz bilemiyorum. Ancak çatışmasızlıkla barış arasında çok önemli bir fark olduğunu biliyorum. Çatışmanın taraflarını muhatap alarak bir çatışmasızlığa varabilirsiniz ama bu çatışmayı tetikleyen sorunların tümüyle çözülmesi ve çatışan tarafların bir başka düzlemde tam bir uyum ve uzlaşma içinde birlikte olmaları anlamına gelen barıştan çok farklı bir şeydir. Çatışmanın en küçük bir kıvılcımla yeniden başlayabileceği bir durumdur. Barışsa ancak tarafların geçmişin travmalarını da gölgede bırakacak, onları rahatça konuşulabilir kılacak parlaklıkta, dünden ve bugünden çok daha iyi olacakları bir ortak gelecek projesine ikna olup, kendilerini öncelikle o geleceğe bağlayarak tanımladıklarında ulaşılabilecek bir hedeftir. Asıl olan o ortak gelecek olunca, dün söylenen ve yapılanlar da yeni çatışmalara neden olmadan ele alınabilir, geride bırakılabilir. Söz gelimi bu pazar günü, yani Erdoğan'ın Konya mitinginde staj ve çıraklık mağduriyetini dile getiren elli kişinin susturulup gözaltına alındığı gün. İstanbul'daki Nevruz kutlamasında yetmiş beş kişinin terör propagandasından gözaltına alındığı gün. İşte o gün Devlet Bahçeli de Erdoğan'ı muhatap alarak Kürt sorunu diye bir şeyin olmadığı Türkiye'de onu yeni yüzyılın kurtarıcı lideri olarak görmek istediğini söyledi.
Belli ki üzerinde anlaştıkları ortak bir gelecek, ortak bir yeni yüzyılın Türkiye'si var ve gelecek konusunda anlaşılınca dün söylediklerini de dünde bırakabiliyorlar. Gelecekte birlikte yaşayıp yaşamayacağınız, birlikte yaşayacağınız Türkiye'nin nasıl bir Türkiye olduğu konusunda anlaşamadığınız ve birlikte tanımladığınız o ortak geleceğe bağlılığınız tam olmadığı sürece barışamazsınız. Dün Çanakkale'de birlikte ölmüş olmak, etle tırnak gibi olmak, kısacası tarafların içerisinden her şeyi bulup çıkarabilecekleri dün, eşit ve özgür vatandaşlar olarak barış içinde birlikte yaşayabileceğimiz daha parlak bir gelecek konusunda muhataplık için yeterli olmuyor. Konu yalnızca bir seçim ve çatışmasızlık değil de barışsa muhatap kim sorusu bir başka önem kazanıyor. Doğan Tılıç.